Aşağıda duranlar. Ama bunların boyutları nasıl gözükür? Ses olmalı mıdır? Çünkü çok fazla abone transferi olduğu için e, donate'ler gözükmüyordu, o arkasına biniyordu, o bilmem neye biniyordu. Gelin senaryolarına odaklanalım. Bir kere host'tan başlıyorum. Host... Bir Elgato kendine gelsin. Host geldiğinde hikayemiz şu. Beni bir sürü kişi alıyor, götürüyor, alıyor, atıyor. Bu tamamen kurun, yani fikir benim, detay kurun. Bu bizim hostumuz ya da raidimiz. Çok büyük. Oğlum dur, bu zaten full screen açıyorum la bunu. Görün diye açıyorum. Buna toksik sesler eklenebilir, bir şeyler yapılabilir. Sen de yani yayıncı parçasısın ama şunu başaramıyorsun ya. Hediye aboneliklere gelelim. Hediye abonelikler. Arkadaşlar bir tane kişi bize abonelik attığında çok tatlı lan. Şöyle bir şey oluyor. <laughs> Yine toksikler geliyor. Ben buraya bir sürü ses koyacağım. Bu küçük hediye abonelik. İkincide bir detay var. Yakalamanızı istiyorum. <laughs> Bu bir taneydi. Bu yirmi beş üstü. Lan oğlum burada aç. Gerizekalı bilgisayar. Burada aç. Burada. Heh. Bu bir üstü. Bunda bir detay yok. Biraz daha fazla güya toksik geldi. Üçüncüye bakıyoruz. Aradaki yedi farkı bulun. <clears throat> Ses olsun. Ses yaparız. <laughs> Buraya Kordi'yi de yerleştirmişiz. Şimdi bunlar tabii Kuruk'un hali hazırda yaptığı animasyonlar olmadığı için son üç güne dört güne belki de biraz daha fazlaya sıkıştı. Çünkü abone hikayelerini baştan yaptırmak zorunda kaldım ona. Ee, bir tık hoşunuza gitmeyen bir dokunuş vardı. E, onu kaldırttık. Hani hostlarda ya da abone hediyeliklerinde böyle aa toksiklerde geldi diyoruz ama standart abonelerde bunu diyemeyiz. E, burada kordemiz var. Elgato ağzına sıçayım senin ya. Şöyle küçük ekranda yap ya da siktir et büyüt. Bu da fullü. Bu en büyüğü, böyle yüz abonelik falan attıkları zaman geliyor. İçinden bir sürü ne geleceği belli olmayan bir mod daha. Tatlı, keyifli. Şimdi abone hikayelerine iyi odaklanmanız lazım. Burada bir senaryo var. Hoşunuza gider mi bilmiyorum. Bitler, bağışlar, abonelikler eski. Heh, gelelim aboneye. Bunları tek tek arka planlarını silip tek tek ölçülendirdim. Anam ağladı. İbrahim amca nasıl? Hepsine geleceğim sırasını. Şunları bir anlatayım.
Şimdi siz ilk kez abone oluyorsanız Elraenn Twitch kanalına sağ altta siktir boktan bir yazı yazıyor. Bu değer vermediğim için değil. Bunun tek bir sebebi var. O çok abone geldiği için sıralamaya koyuyor. Biri donate attığında veya yeni aboneliğini yenilediği zaman veya altmışıncı ayını yenilediği zaman ya da birinci yılını yenilediği zaman gözükmüyor. Böyle bir sıkıntı vardı. O aboneler şişiyordu orada. Daha sonrasında aktarmıyordu, hatırlayın. Değil mi? Ben de birinci abone, yani ilk kanala abone gelen veya hediye alan adamı bakın sağ altta görüyorsunuzdur. Bir buçuk saniye falan bir gösteriyor, çekiyor. Yani şişirmemesi için. Bak otuz sekiz Gökhan otuz sekiz abone oldu gitti. Tamam, bu böyle. İlk ayınızı böyle kutluyoruz. Yeni abone olanlar alınmasın darılmasın. Biraz mecburi. Daha sonrasında yumurta, yani kahverengi yumurta olduğunuz an var. Onda da şöyle bir şey oluyor. Ee, siyahtan mı açayım? Buradan açayım. Bir dakika, kulaklık bitti, şey oldu. Hah. Eğer kahverengi abone olduysanız görüntü şu. Bakayım ne beğenecek misiniz lan? Ben Elraenn'im. Bayağı zırhlı Elraenn. Hani savaşçı falan. Hani ütopik anlamda söylüyorum. Ondan sonra bir tane sepet düşüyor. Ben böyle tribe giriyorum. Ana! Kahverengi bir, tabii bu aslında beyazdı da sonra ben kahverengi ekledim ya. Kahverengi bir yumurta çıktı. Bu yumurtaya bakıyorum, sonra seviyorum onu. Hoşuma gidiyor. Diyorum ki lan ne tatlı bir şey bu, ikinci ayını yenilemiş. Ağzını yerim diyorum, tamam mı? Bu bir. Böyle tatlı bir şey oluyorsunuz. Daha sonrasında üçüncü ayınızı yeniliyorsunuz. Vur vuracağım ha. Oğlum bu niye olur ya? Üçüncü ayda yumurtadan çıkmış, cinsiyeti belli olmayan bir adet kafasında ahşap miğfer, ahşap kılıçlı, tontik, uçukuru biri çıkıyor. Bu sizsiniz. Üçüncü ayınız. Ben size kendimce, <laughs> bu bir ego senaryosu değil bu arada, kanal konsepti. Böyle bir şeyler gösteriyorum. İzleyelim. Bak diyorum, kılıcı böyle çekeceğim, böyle sokacağım, ah diyeceğim falan. Ayağına da dikkat edeceğim diyor. Hmm diyor, tamam diyor, öyle yaparım diyor. Bu da uzun bir e, animasyon değil, kısa. Çünkü üçüncü ay olduğu için. Bunun da böyle bir senaryosu var. Çok tatlış ya. Aa, bunlar ondayken falan bir süre sonra baymaz mı? Hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Ya gerekirse de küçülteceğiz. Tamam. Ben şunu bir bu tarafa alayım. Bunu da böyle büyüteyim. Ondan sonra üçüncüye gidiyoruz. Aynen kardeşim. Sonra sen, yani siz de birlikte artık ayaklanmışsınız, biraz daha büyümüşsünüz. Zırh bir tık gelişmiş. Ee, sarı karınca oluyorsunuz. Bir tane toksiyi yakalamışız. Ağzını burnunu kıracağız. Dur şunu şuraya al. Lan nereye alsam gözükmüyor ya. Kurumuş boğazım.
Şunu biraz küçülteyim. Şunu da hepsi dağıldı. Hepsi oturtturacağız. Bir günde oturturuz. Sıkıntı yok. Burada da senaryo, ben böyle toksiği dövüyorum. Kıçına vuruyorum böyle şapalığa. İşte üçüncü ayını yenileyen arkadaş da aa diyor, çok güzel abi diyor. Güzel oldu diyor. Biraz daha büyüdünüz. Abonelik dört. Yani dört dediğim dördüncü ay değil arkadaşlar. Katman olarak söylüyorum. Burada zırh biraz daha gelişti. Kolluk geldi, bir boynuz geldi falan. Burada biri geliyor. Tekrar amına koyayım diyorsun. Aa, nasıl vurdum? Diş düştü. Çok tatlı. Yani ufak ufak gelişim gösteriyor artık. Yani savaşçı olmaya doğru gidiyor. Ben mi? Yok lan, bu gelen kim? Bu kurun ne karakteri bu? Bunu koymuş ama kim olduğunu bilmiyorum. Eski serilerinden olabilir. Ya oğlum bizden biri değil bu. R R'ye benziyor da değil. Steve. Steve diyelim. Tamam hadi adı Steve olsun. MasterChef'ten biri olabilir. Evet ben öyle düşündüm. Survivor veya MasterChef'te böyle biri var mı bilmiyorum. Devam ediyorum. Kendine gelsin. Burada artık kuşanıyorsunuz. Kılıçlar. Aa saldır maldır falan. Biraz daha vur diyorum amına vurun diyorsun, vuruyorsun. Biraz daha vuruyorsun, kafayı alıyorsun. İş bitiyor. Güçleniyor. Bak üzerine zırhlarını geliştirmiş, miğferi gelişmiş. Böyle kafası geliyor bunun. Abone altı, yani bir sonrakine geçiyorum. Burada artık antrenman yapıyoruz. Siz chainmail zırha döndünüz. Birazcık taşak geçmiş kuruk burada. Ama bir kutlama var. X Q C var mı? <laughs> Bir yerde var galiba, tam emin değilim. Yedinci katmana gidiyorum. Burada artık okyay eğitimi böyle sıkılır. Şöyle artık özgüven geldi. Dizlik mizlik geldi. Böyle kollar mollar duruyor. Büyüdü. Zıp diye atıyoruz böyle diyorum. Sekizinci kademe bir toksi yakalamışız. Çat vuruyor. Vuran kim? Tabii ki de aboneliğini yenileyen arkadaşım. Ben artık salmışım, oturmuşum. Çak baba diyorum. Böyle. Ondan sonra ooo, burada şekiller başlıyor. Zırhlar birbirine yakınlaştı. Selam abi. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Burada yine bir düello dönüyor. Günler geçiyor ve savaşmaya, hatta denkleşmeye devam ediyoruz. Gücümüz bitti ama eğitim tamamlandı. Sonunda bir şapalığa vurmuş kuruk. Burada kalkan eğitimi. Bakın dikkat edin, abone bejlerinizle buradaki renkler uyumlu. Oraya odaklanabilirsiniz.
Bu da böyle. Şimdi gelelim epiklere. Mesela şu an galiba yılanın son iki epiğindeyiz. Burada savaşıyoruz artık sırt sırta. Taktık. Arkadan gene de taktık. <laughs> Buraya bunu koymuş. <laughs> Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. <laughs> Ben senaryoyu yazıyorum. Detaylarına çok girmiyorum. Diyorum ki hani sen küçük küçük espriler ekleyebilirsin. Burada niyeyse Baboli X yüz'ü kovalıyor amına koyayım. Yani niye olduğunu bilmiyorum. <laughs> Diye. Bu da böyle bir senaryo. Şimdi gelelim az önce Mert'in de yenilediği yani yüksek abonesi olan arkadaşlara. <laughs> on abonelik gözükmez egoist pati. Yanlış para harcadın. Burada da artık Kobra oluyorsunuz. Yani Kobra şu an bu serilerin en yükseği. Geliyorlar. Bir tırsıyorlar. Tokatlıyoruz, sırt sırtayız. Burada bana götlük yapıyorsunuz. Baston veriyorsunuz bana. Ve gülüyorsunuz. İşte bunlar geliştikçe <clears throat> ben gerileyeceğim, siz ilerleyeceksiniz gibi bir senaryo var. Ee, öyle bir şey düşündüm yani. Biraz hızlı aceleye geldi. İlki şeydi ya. Yani yabancı değilsiniz amına koyayım, göstereyim. İlk abonelik fikrini şey yapmışlar. Buna ben dahil olmamıştım. İşte ilk yumurta geliyor. Böyle. Yumurta çatlıyor böyle. Ondan sonra gidiyorsun. Abi gıcık oldum ya. Bunun bir yöntemi var mı Johnny'ler? Niye ikinci monitörü atıyor bunları ya? Ya burada aç, burada aç ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Burada to bir toksiği büyütüyor. Bu bence yanlış bir düşünceydi. O yüzden ben müdahale ettim. Ne alakası var amına koyayım? Hediye abonelikte toksik geliyor ama onun dışında gelmesi saçma. İşte böyle. Böyle değişiklikler var. Bunları şimdi yerleştireceğiz. Baymayayım da sizi. Hani sürpriz de olsun birkaçı. Bağışlar değişti. E, bitler değişti. Hostlar değişti. Hepsi değişti anasını satayım. Eğer hoşunuza gittiyse ne mutlu. Hoşuna gitmediyse değiştiririz yine. Yaparız bir şeyler. <coughs> Mesela en büyük donate'de ağzına sıçıyor. Ama mesela küçük bir donate, donate örneği vereyim size. Alertler. Ee, bağış. Mesela ah. Senin ben. Böyle para mara geldiği zaman böyle şeyler oluyor işte. Oo, oo para, oo. Paracıklara bak. Ay, tüy tüy tüy. Böyle şeyler geliyor.
Abim tek sıkıntı bence ortada olması. İşte heh, onları siz de gözlemleyin. Abi bu olay sizle alakalı. Yani izleyici siz olduğunuz için ben ona